Ben de sizin gibi bir beşerim, ben isabet de ederim, hata da ederim. Söyler misiniz ne oldu şimdi, ne olacak şimdi?
Vahiy değil o zaman her söyledi.
E, tabii ki.
Ya da daha doğrusu vahiyden değil.
Tabii ki. Her söyledi değil, vahyin dışındakiler vahiy değil.
Evet.
Elbette vahiy değil.
Şöyle bir iyi niyetle söylenmiş olamaz mı mecazi anlamda?
Elbette vahiy değil.
Yani onun, Resulullah'ın sözleri, hadisleri vahyin anlam alanına denk düşer.
Bunu söylemek ayrı bir şey. Fakat sünnet, hadis vahiydir demek ne demek biliyor musunuz Senai Bey?
Ne demek?
Şu demek. Bir şeyin, bir sözün vahiy olup olmadığını belirleme hakkı cerh ve tadil alimlerinin iki dudağı arasındadır demek. Anladınız mı? Vahameti.
Hmm. O zaman vahyi tartışılabilir bir şey haline getiriyorsunuz.
Aynen öyle. Yani biz vahiy olmayan bir şeyi vahiy ilan etmek, onu vahiy yapmıyor ama vahyi tartışılır hale getiriyor.